Taksiye bindim. Eve geleceğim. Bak adama bindiğim gibi sordum. Kart da geçmiyor. Ay Dilara. Sonra taksici oldu abilerim ben çıktım. Dedim ki 115 liram var valla beni götürür müsün? Götürürüm gel dedi. Ben de öyle yapacağım.
Ben senin işini bitirince ben de.
İşte gerçekten de.
Bayağı sakin ol, daha vakit var.
Acele etme. Tamam canım.
Bir dakika sonra. Belki abinin.
Bizim iki Türk kahvesi sade, fincan çay 3 tane.
Hazırlık.
Evet doğru. Az kaldı ya senin ondan. Ceyda.
Yapma kendi kolay vlog çekerken gidiyordu. Sanki bu çay dökme videosunda o dediğim editi yap, çok güzel duruyor.
Sanki damacandan çay döküyor. Gördün mü? Foşur foşur aktı.
Al hadi. Ne yapacağım?
Kendine misin o?
Dedin ya negatifi çekme.
Çaylı.
Ha sen çok damacanadan dökmedin şimdi.
Çörek otu sever misin?
Ben yumurtalı ekmek yemem, sen ye.
Bölelim mi?
Oo süper.
Ceyda çık.
Bok gibi davranıyorsun. Şu çantayla bir vuracağım sana.
Kıyamam sana.
Buraya düşeceksin.
Gel buraya.
Zaten sinirliyim.
Gerizekalı.
Çık şuradan.
Böyle davranıyor mi?
Evet arkadaşlar.
Benimle bir ada günü.
Benimle adaya geliyorsun.
Benimle adaya geliyorsun.
Benimle adaya geliyorsun.
Herkes işini gücünü bıraksın ve ada günümüzü izlesin.
Ada gelsin. Ay çok yoruldum ben de. Nefes alamıyorum ki. Benim öyle bir sıkıntım mevcut. Evet. Ay.